Merhaba arkadaşlar. Bugün sonuncusu olacak olan bir relationship'ten bahsedeceğim. Bunu bazen okuması zor oluyor gerçekten. Bu relationship'i genelde siz nerede görebiliyorsunuz? Ondan başlayalım. Diyelim ki account object'ine gittiniz. Account object'ini edit yapmak istiyorsunuz ve yeni bir field eklemek istiyorsunuz. Bunu custom object'lerde de deneyebilirsiniz. Fields and Relationships'e geldikten sonra yeni bir relationship oluşmak istediğiniz zaman burada görüyorsunuz, burada gözükmüyor. İsterseniz biz bunu custom object'lerden bakalım. Last Modified'den custom'ları bulalım. Diyelim ki yine Teacher Object'ine gidelim bu kez. Fields and Relationship dediğiniz zaman ve yeni eklemek istediğiniz zaman burada, bak burada da gözükmüyor. Ama çok özel bir object'imiz var. User object'ine gittiğiniz zaman, açıyorum user object'ini. User object'i diye bir object, standart object'imiz var. Bu object'e gittiğiniz zaman ve yeni bir field eklemek istediğiniz zaman burada diğerlerinde olmayan, size böyle çizerek göstereyim. Diğerlerinde olmayan bir relationship'imiz var. Hiyerarşi relationship diye Türkçe'de söylüyorum. İngilizcesini eğer okuyabiliyorsanız okuyun. Yani hierarchical relationship diye biliniyor. Bu relationship arkadaşlar sadece user object'inde var. Bunu söyleyeyim. Yani başka bir yerde bunu bulamazsınız. Sadece user object'inde var. Sadece user object'i için kullanılıyor. Ne diye kullanılıyor? Hangi senaryoda kullanılıyor diye sorarsanız, eğer siz bir kullanıcıyı başka bir kullanıcıya manager yapmak istiyorsanız o zaman user object'inde böyle bir relationship'e ihtiyacınız var. Yani genelde hani manager olarak düşünün. Bir çalışan başka bir çalışanın manager'ı ise bu relationship'le siz şey yapabiliyorsunuz. Bir field yapabiliyorsunuz. Ve bunu bazı yerlerde görmüşsünüzdür. Nerede? Hemen size göstereyim. Siz kendi profilinize gittiğiniz zaman setting'den profilinize gidebilirsiniz. Burada genelde şeyde oluyor. Burada olmazsa bile profilinizin profil isminin üzerine tıkladıktan sonra şu anda profilimizin içindeyiz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta edit diye bir kısım var. Bu edit kısmından profilinizle alakalı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yukarıda manager diye bir object var. Arkadaşlar, ben şu anda user object'inin içindeyim ve yukarıda manager diye yine kullanıcı seçebiliyorum. Görüyorsunuz, benim adım gözüküyor. Başka bir kullanıcı gözüküyor. Bu tamam bir hiyerarşi bağlantısı. Buradan bunu görebiliyorsunuz. Tekrar objectlerimize gidelim ve yerinde görelim. Edit object diyorum. Buradan user'a gidiyorum arkadaşlar. Hemen user'a gidiyorum.
Evet. User object'ine gittiğiniz zaman ve yeni bir gördüğünüz gibi yeni bir field oluşturuyorum. Bu hierarchical relationship'i kullanabiliyorum artık. Sadece user için kullanıyoruz, onu da söyleyeyim. Diyelim ki manager 2 diye bir object, ikinci manager diye bir field oluşturuyorum. Bunun child relationship name ne olsun diyor. Buna da manager 2 diyelim. Ondan sonra next diyorum. Visible yapıyorum. Next diyorum. Save deyip kapatıyorum. Artık bizim user'ımızın ikinci bir manager şeyi var. Yani iki tane manager şey yapabiliyoruz. Şimdi biz home'dan users'a gidersek, home'dan users'a gidebiliyoruz. Burada bizim bütün kullanıcıları bulabileceğimiz bir object'imiz var setup'ta. Yeni bir kullanıcı eklemek istediğiniz zaman burada manager 2 çıkıyor mu ona bakalım. Bakıyorum. Manager 2 var mı? Eğer burada yoksa şeyde de görebiliyorsunuz. Manager 2 olarak görüyorsunuz. Additional Information'da Manager 2 var. Peki burada ne yapabiliyoruz? Burada bir kullanıcıyı başka bir kullanıcıya bağlıyoruz. Bu kullanıcı var olan, şu anda hangi kullanıcıdayız bakalım. Yeni bir kullanıcı ekliyoruz. Ekleyeceğimiz bu kullanıcının manager'ı yine bir kullanıcı oluyor. Yani siz kullanıcıyı kullanıcıya bağlıyorsunuz ve bunu sadece hiyerarşi relationship ile yapabiliyorsunuz. Aklınızda olsun, eğer böyle bir soruyla karşılaşırsanız sadece user object'te kullanılan bir relationship olduğunu bilmenizi isterim. Gördüğünüz gibi user object'inde gözüküyor sadece, manager 2 şeklinde burada görebiliyorsunuz.